Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli izleyiciler, geçen dersimizde Vehhabiliğin kuruluşu, devletleşmesi ve Körfez ülkelerine yaygınlaşması gibi konular üzerinde durmaya çalışmıştık. İnşallah bu derste de Vehhabiliğin temel görüşleri üzerinde duracağız. Böylelikle Vehhabilik demiş olduğumuz fırkanın ne olduğu, neye inandığı, neyi inkar ettiği ve temellerinin hangi inanç esasları üzerine mebni olduğunu görmüş olacağız, öğrenmiş olacağız. Tabi burada biz Vehhabiliği baştan sona inceleme şeklinde bir iddiası, iddia ile ortaya çıkmıyoruz. Çünkü böyle bir şey elbette ki seri dersler isteyecektir. Uzun bir zaman alacak bir şeydir. Buradaki derslerimizde özellikle hulasa bir bilgi verme gayretinde olduğumuz için bunu hedeflediğimizden dolayı buradaki malumat elbette ki bir özet niteliğinde olacaktır. Şimdi Vehhabilik dediğimizde öncelikle Vehhabilerin tevhid üzerinde durduğunu görürüz. Tevhid derken tabii ki bunu yani İslam'ın estaizu ve ilahukum ilahun vahid, yani sizin ilahınız tek olan ilahtır ayeti kerimesiyle vurguladığı ve Müslümanlar arasında zaten ortak bir inanç olan tevhidden bahsetmiyoruz. Bilakis çerçevesini bizatihi kendilerinin belirlemiş olduğu ve geçenki derslerimizde de ifade ettiğimiz gibi Muhammed bin Abdülvehhab'ın şaz görüşlerini doldurarak telif etmiş olduğu Kitab-ı Tevhid'inde çizmiş olduğu çerçeveye göre olan bir tevhidden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu öyle bir tevhid ki kendilerinden önce neredeyse ümmeti Muhammed'in tevhid üzere olmadığını, tevhidin bizatihi kendileriyle yaygınlaştığını, tevhide en hakiki anlamda bizzat kendilerinin inandığını iddia eden bir tevhid anlayışından bahsediyoruz. Tabi bunu söylerken kendilerine bu noktada herhangi bir şey izafe etmiyoruz. Olmayan bir şeyi isnat etmiyoruz. Mesela burada İbn-i Gannam'ın tarihinden, Tarih-i Necd'inden nakil yapacağız. Şimdi İbn-i Gannam'ın Tarihi Necd'inde naklettiği üzere Riyad ehline yazmış olduğu bir mektupta Muhammed bin Abdülvehhab şu ifadeleri kullanıyor. Ve ene uhbirukum an nefsi, ben size kendimden haber veriyorum diyor. Vallahi lezî la ilahe illahu lekad talabtul ilm. Yani kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'a yemin olsun ki ben ilim talep ettim diyor. وَاَعْتَقَدَ مَنْ عَرَفَنِي اَنَّ لِي مَعْرِفَةً. Ya beni tanıyan insanlar da bende bir marifet, bir yetenek, bir bilgi olduğunu gördüler, inandılar. Ve ene zâlikel vakt la a'rifu ma'na la ilahe illallah. Ben o zamanlar diyor la ilahe illallah'ın manasını bilmiyordum. Ve la a'rifu dinel İslami kable hadel hayrillezî mennallahu teala bihi. Allah Teala'nın bana ihsan etmiş olduğu bu nimetten önce ben İslam dinini de bilmiyordum diyor. Ve kezalike meşayih مَا مِنْهُمْ رَجُلٌ عَرَفَ ذَٰلِكَ Ve meşayihimden, hocalarımdan da bunun manasını bilen yoktu diyor. فَمَنْ زَعَمَ مِنْ عُلَمَاءِ الْعَارِض اَنَّهُ عَرَفَ مَعْنَا لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهُ وَمَعْنَا الْإِسْلَامِ قَبْلَ هَذَا الْوَقْتِ. Bu vakitten önce, yani bizatihi kendisinin zuhur edip ortaya çıkmasından önce, daha önceki alimlerden veya işte zamanının alimlerinden kim la ilahe illallah'ın manasını bildiğini iddia ediyorsa diyor. Ev za'ame an meşayihihi enne ahaden arafe zalik veyahut da onun hocaları, daha önceki üstadlara gidecek olursak onların böyle bir şeyin la ilahe illallah'ın manasını bildiğini iddia edecek olursa fakat kezebe veftara ve lebbese alen nasi ve medaha nefsehu bima leyse fih, iftira etmiş olur, yalan konuşmuş olur, insanlara batılı hak diye göstermiş olur ve kendisinde olmayan bir şeyle de bizatihi kendini methetmiş olur diyor. Şimdi Muhammed bin Abdülvehhab'ın hareketine baktığımızda, düşünce dünyasına girdiğimizde, telif etmiş olduğu eserlere baktığımızda bu eserlerdeki e, itikadın ve inancın ve duruşun ve daha sonra Vehhabilik olarak tam bir batıl bir mezhep haline gelmiş olan, bir ekol haline gelmiş olan o sistematik yapıya baktığımızda da fiili olarak zaten böyle bir iddiayı barındırdığını da görüyoruz. Yani en ufak bir tevhide aykırı gibi kendilerince görmüş oldukları durumda insanları, Müslümanları hemen şirke nispet etmek, müşrik, müşrik olduklarını söylemek şeklinde maalesef ki bir itikada, inanca savrulmuş durumdalar. Dolayısıyla tevhid üzerinde durduklarını görüyoruz. Evet, fakat öyle bir tevhid ki mesela tevessülün meşru olan çeşitlerini icra eden kişilerin direkt olarak mürşit sayılacakları, direkt olarak müşrik sayılacakları bir tevhid inancı. Efendim İşte birisi gidip kabir ziyareti yapıyorsa, filanca bir kabrin başında duruyorsa, dua ediyorsa hemen o kabrin sahibine dua etmiştir denilerek hemen müşrik sayılacak bir tevhid inancından bahsediyoruz. Yani kendilerince kıstaslarını, ölçülerini belirlemiş oldukları bir tevhid inançları var ve bu şekilde Müslümanların cumhurundan, ehl-i sünnet ulemadan ayrılmış durumdalar. İkinci olarak tabii onların tevhid demiş olduğumuz inancının bu olduğunu söyledikten sonra İbn-i Gannam'ın tarihindeki bu ifadeler önemlidir. Çünkü Muhammed bin Abdülvehhab Kitab-ı Tevhid'i yazdığında böyle bir sima ile Müslümanların karşısına çıktı ve Vehhabilik tarih boyunca Müslümanları bölüp parçalayarak, işte önceki derslerimizde anlattık, Osmanlı'yı zayıflatmak suretiyle Müslümanlar arasında tefrika çıkartmak ve İbn-i Gannam'ın tarihi nezdinde başka ifadeleri de var. Mesela Vehhabi ulemadan, o zamanki alimlerden birçokları savaşmış oldukları Müslümanları bizatihi müşrik olarak niteliyorlar. Müşrik ordusu diyorlar, tağut diyorlar ve Bu ifadeleri kullanmış oldukları kişiler ise Müslümanlar. İkincisi tevessül konusuyla alakalı özellikle bir itikatları var. Yani tevessül noktasında Esma-i Hüsna ile tevessül etmek, birisinin duasıyla tevessül etmek, ameli salih ile tevessül etmek, bu gibi şeylere herhangi bir itirazları yok. Hususen zat ile tevessül, herhangi bir salih zatın, peygamberin zatıyla tevessül edilmesini asla caiz görmüyorlar. İşte buradaki inşallah seri derslerimizde bakalım bu sünnette var mıdır yok mudur? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz böyle bir şeyi meşru kılmış mıdır? Sahabe böyle bir şeyle amel etmiş midir? Tabiinin bu noktadaki ameli ne olmuştur gibi konular üzerinde duracağız. Ta ki senet, tenkit ve tahlillerine varıncaya kadar ilgili rivayetleri inşallahü teala bu derslerimizde serdedeceğiz ve meselenin neyden ibaret olmuş olduğu ortaya inşallah çıkacak. Fakat onların özellikle mesela Elbani'nin yazmış olduğu Et-Tevessül Enva'uhu ve Ahkamuhu isimli esere baktığımızda, İbn Teymiye'nin tevessülle alakalı bizatihi kendi telif etmiş olduğu kitabına baktığımızda, Mecmu'l Fetavasında yer alan ifadelerine baktığımızda zat ile tevessülü kesinlikle kabul etmediklerini, kimi zaman bunu şirke kadar vardıracak olan bir ameliye olarak gördüklerini, kimi zaman buna üstünkörü bidat olarak isim verdiklerini görüyoruz. Dolayısıyla Vehhabilerin üzerinde durmuş oldukları ve mezheplerinin temeli olarak kabul etmiş oldukları noktalardan birisi de tevessül inkarcılığıdır. Buna bağlı olarak üçüncü maddeye de şefaati eklememiz mümkün. Yani Vehhabiler şefaati kabul etmiyorlar, etmezler ve birisinin şefaatiyle birlikte herhangi bir şeyinin, herhangi bir şeyin tezahür etmesini, meydana gelmesini, yarın bir nebinin, bir velinin şefaatiyle birlikte bir Müslümanın cennete girecek olması gibi hususlarla alakalı bütün bunları aracılık olarak kabul ediyorlar. Tıpkı tevessül meselesine baktıkları gibi bu mevzuyu da şirk olarak, bidat olarak nitelendiriyorlar. Tabi bu şirk ve bidat ifadelerini özellikle kullanıyorum çünkü bu konuyla ilgili kendi aralarında mezhepleri içerisinde de bir intibak yok, bir uyumluluk yok. Bazılarının müşrik olarak görmüş olduğu şeyler, ameliyeleri diğer bazı alimler bidat olarak niteliyorlar. Bu noktada işte biraz daha nispi olarak insaflı davrananlar mevcut. Bununla birlikte kimi zaman şefaate bazı yerlerde şirk dediği halde bazı yerlerde bidat diyenler ve hatta İbn Teymiye'de gördüğümüz üzere bazen zat ile tevessülü tecviz edip ona cevaz verecek ifadeler kullandığı halde bazen ise bunu şirk raddesine vardırıncaya kadar böyle çelişik ifadeler de mevcut olabiliyor. Şimdi mesela şefaat konusuyla ilgili olarak tevessül meselesiyle alakalı olarak Muhammed bin Abdülvehhab'ın Keşf-ü Şubuhat fit Tevhid, Mısır'da, Kahire'de tab edilen eserde altıncı sayfada şu ifadeleri var. İzâ kâle leke ba'dul müşrikîn Bakınız, bazı müşrikler sana dediği zaman diyor. Burada müşrik olarak bahsetmiş olduğu kişiler kim? Müslümanlar. Yani Müslümanlara bizatihi müşrik ifadesini kullanmaktan yüksünmeyen, bundan çekinmeyen bir anlayıştan bahsediyoruz. Çünkü bir müşrik gelip de şu konuyla alakalı hiç, hiçbir Müslümanla bir münazaraya tutuşmaz veya bununla alakalı bir şey sormaz. İşte müşriklerden bazısı sana dediğinde diyor Ela inne evliyâllâhi lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn şeklindeki ayeti okuduğunda, ki bu ayette Cenab-ı Hak agah olunuz, muhakkak ki Allah Teala'nın velileri, dostları üzerine hiçbir korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır buyruluyor. Ev istedelle bi şefaati enneha hak, yani şefaatin hak olduğuna dair delil getirecek olursa, istidlal edecek olursa diyor. Ev veyahut da innel enbiya lehum cahun indallah, peygamberlerin Allah katında bir şanı, Allah katında bir makbuliyeti, özelliği, hususiyeti olduğuna dair bir delil getirecek olsa, o zekara kelamen linnebi yestedillu bihi ala şeyin min batili, veyahut da kendi batıl görüşüne Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın bir hadisini de, e, zikrederek delil getirecek olursa, ki işte batıl görüş olarak bahsetmiş olduğu şey ne? Kişinin inanmış olduğu şefaat inancı. Yani şefaat inancına dair peygamberden bir delil götür getirecek olursa diyor. Ve ente la tefhemu, yani sen de anlamıyorsun, bir cevap veremiyorsun, cevap vermeye muktedir değilsen diyor kendi tabiine, müntesibine. Fecevabuhu bi kavlike, bunun cevabı şu sözdür diyor. İnna Allahe zekera fi kitabihi, Allah Teala kitabında şunu zikretmiştir. Şu ayeti onlara oku diyor. İnnellezine fi kulubihim zeyhun, işte kalplerinde zeyg olanlar, yamukluk olan kişiler, yetrukunel muhkem, yani muhkemi terk ederler ve yettebi'unel müteşabih, ve müteşabihi araştırırlar diyor. Oysa ehl-i sünnet ulemadan veya ehl-i sünnetten herhangi birisi hiç kimse e, müteşabihi araştırmaz, peşine düşmez. Müteşabihatı araştırmak, sürekli istivayı konuşmak, vecihiyeti, bunların mahiyetinin ne olabileceğine dair görüşler serdetmek, sanki bütün ümmetin meseleleri, mevzuları bitmiş, sadece mevzularımız ve meselelerimiz bunlarmış gibi sürekli bu konular üzerinde durarak halkın kafasını karıştırmaya çalışmak şeklindeki meziyet tırnak içerisinde hususiyet Vehhabiliğe, selefi akıma ait olan bir hususiyettir, bir meziyettir. Yine tırnak içerisinde. Diğer bir husus da kabir ziyareti ile alakalı olan mesele. Kıymetli izleyiciler, Vahabiler kabir ziyaretini de kesinlikle tecviz etmedikleri için, yani kabir ziyaretinden maksat şu, tabii ki şunu ifade etmemiz lazım. Onlar kabrin başına gidip orada durmayı, işte ibret almayı, yani kuntu neheytukum an ziyaretil kubur fezuruha, yani ben sizi kabirleri ziyaret etmekten nehyetmiştim, alıkoymuştum. Artık ziyaret edin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Oradaki sadece fezuruha ifadesini alarak kabir ziyaret etmek caizdir. Tefekkür etmek, Ahireti hatırlamak caizdir diyorlar. Ama kabrin başında Kur'an okumak, e, usulü sevabil Kur'an ilel emvat, işte okunan Kur'an'ın sevabının ölülere ulaşması, ölüyle hele nebi ise veli ise işte tevessülde bulunmak, onun makamı hürmet, yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Hak'tan bir şey istemek filan gibi şeyleri putlara tapmaya benzetiyorlar ve putlara tapan müşriklere benzetiyorlar böyle Müslümanları. İşte Umre'ye gidince tanık oluyorsunuz, şahit oluyorsunuz ve görüyorsunuz. Kabrin başında ufak bir dua etme durumu söz konusu olduğunda hemencecik bunun şirk ve bidat olduğunu söyleyerek sizi uzaklaştırıyorlar. Böyle bir duruma bir keresinde maruz kalmıştım. Oradaki kişiye şu soruyu tevcih etmiştim, beni nehyeden alıkoyan kişiye. Dedim ki kabrin başında dua edilmeyeceğini söylüyorsunuz. Oysa burada dua eden hiç kimse kabrin sahibine, Hazreti Peygamber'e veya bir sahabiye dua etmiyor. Hiçbir Müslüman bunu yapmaz. Ellerini semaya kaldırıyor. Ellerini kabre doğru kaldırmıyor. Semaya kaldırıyor. Ve hani semaya kaldırması da Cenab-ı Hak semadadır, göktedir anlamında değil. Bu sünnet olduğundan dolayı semaya kaldırıyor ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya dua ediyor. Burada ya, duanın yapılmış olduğu kişi Allah Teala'dır. Kabrin sahibi değildir. Fakat kabrin sahibinin yani yanında dua etmek veya onun hürmetine dua etmek gibi şeyler niçin şirk olsun? Ölünün başında dua etmek, ona şu soruyu tevcih etmiştim yani cenaze namazı kılmıyor musun? Kılıyorsun. Cenaze önünde Fatiha'yı okumuyor musun? Okuyorsun ki sizin mezhebe göre Fatiha okunuyor. Fatiha okuyorsun. Peki Fatiha'yı niye okuyorsun? Hangi maksatla okuyorsun? Ölüye bir dua olması açısından okuyorsun. Yani ölünün başında dua okunması veya ölünün karşısına geçilip de ellerin kaldırılması şirk olsa o zaman cenaze namazında eller bağlanıyor, ölü karşında şirk olması lazım. İşte onunla alakalı rivayet, tamam rivayet olabilir de bu mantığa göre Aleyhissalatü vesselam Efendimiz ve şeriat, İslamiyet bunu nasıl tecviz edebilir? Nasıl caiz kılabilir? Evet, yani bu konuları inşallah tevessül meselesiyle alakalı dersler geldiğinde konuşacağız. İşte kabir ziyareti meselesine direkt olarak bu zaviyeden bakıyorlar. Kabirleri ziyaret etme ederek işte orada dua etmenin veya işte kabir ziyaretlerinde tevessülde bulunmanın, istigase yapmanın vesaire hemencecik şirk olacağını ifade ediyorlar. Ve burada kişinin nasıl yaptığı, niyetinin ne olduğu, o ifadeleri, kullandığı ifadeleri ne maksatla kullandığı gibi noktalara hiç mi hiç değinmiyorlar. Ama biz göreceğiz ki bizim kaynaklarımızda bununla alakalı Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den, sahabeden ve tabiinden, büyüklerden, ulemamızdan onlarca rivayetler var. Bunların meşru şekilde yapıldığında caiz olabileceğine dair. Diğer bir husus da Vehhabilerin özellikle ön planda tutmuş oldukları, mezhebinin temel inancı haline getirmiş oldukları noktalardan birisi de bidat konusudur. Ulemanın bidatla alakalı tesis etmiş olduğu kaideleri görmezden gelerek Dünyevi konularla alakalı olacak olsa bile, dinle taalluk etmese bile hemen her şeyi bidat sayabilen bir anlayışa sahipler. Yani bugün mesela camileri tezyin etmek, süslemek, bunları şayet Müslümanlar Allah'ın evine tazim etmek maksadıyla yapacak olurlarsa gibi bir takım niyetlere hiç bakmaksızın bunların bidat olacağını, şeni bir bidat olduğunu savunan anlayışa sahipler. Dolayısıyla Vehhabilik mezhebinin temel prensiplerinden birisi de olup olmadık her şeye bidat ismini vermek ve bidat hükmünü vermekte aceleci davranmak. Bunun efendim Kur'an ve sünnetin zımnına girip girmediğine bakmam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin buna benzer bir şeyi yapıp yapmadığına, söyleyip söylemediğine bakmamak. Bunun şer'i bir külli kaide zımnında değerlendirip değerlendirilip değerlendirilemeyeceğine bakmamak. Veya bunun dinle taalluk edip etmeyen bir konu ol, olup olmadığına hiç bakmamak. Bunlara hiç bakmaksızın bu kaideleri, ulemanın bidat konusuyla alakalı olmazsa olmaz kabul etmiş olduğu bu kaideleri görmezden gelerek hemen her şeye bidat diyebilmek şeklinde bir şeyi de prensip haline getirmiş durumdalar. Bir diğer konu da özellikle çok üzerinde durdukları, her türlü manipülasyonu caiz görmüş oldukları bir konu ki tasavvuf başlığı, tasavvuf konusu. Bu konuda İbn Arabi'den meseleyi bir alırlar efendim, oradan başka noktalara taşıyarak ve hatta söylenmeyen şeyleri, eserlerde mevcut olmayan şeyleri de eserlere sokuşturmak suretiyle sırf tasavvufu karalayabilmek amacıyla bir takım iddialar ortaya atarlar. Bunu yaparken de tasavvufun temeli nedir? Tasavvuf neye dayanır? Tasavvufta remz nedir? Tasavvuf büyüklerinin ifadelerinin arkalarında yatan hakikatler, manalar nelerdir? Gibi noktalarla hiçbir şekilde ilgilenmezler. Bugün tasavvuf isminde basılmış, neşredilmiş eserleri var. Çok kolay bir şekilde eser hemen efendim tasavvuf mistisizmden alınmıştır, Hint dinlerinden intikal etmiştir, onlardan kopyadır şeklinde çok ezberci ifadeler kullanarak oradan buradan kopyala yapıştır suretiyle yazmış oldukları kitaplarla efendim tasavvufa dair ahkam keserler ve tasavvufun işte mistisizmden alındığı, tasavvufun bir şirk olduğu, tasavvufun mürşide tapmak anlamına geldiği, rabıtanın bir ibadet gibi mürşide efendim tapınmak manasına geldiği, tevessülün Allah'ı bırakıp da mürşitten bir şey istemek manasında olduğu gibi bir kısım kendilerinin bu kavramlara yüklediği manalar üzerinden tasavvufu karalama kampanyası yürütürler. Bu tarihte de böyle olmuştur. Şimdi de böyle olmaktadır. Bunların hakkaniyet adına gerçekten en ufak bir dertleri olacak olsa kitabın tamamını okur, söylenileni aktarır, söylenilenden maksadın ve muradın ne olduğunu anlamaya çalışır olduklarını görürdük. Ama maalesef ki böyle bir tavıra şu ana kadar rastlamadık. Bir diğer husus da özellikle emri bil marufla alakalı olan konudur. Yani Vehhabiler özellikle ilk çıktıkları, tezahür ettikleri dönemlerde ifade etmiştik. Necid merkezli bir yapı olduğundan dolayı, orada bulunan insanlar da bedevi olan insanlar olduğundan dolayı böyle bir gılzat, bir kabalık ve sert tutum içerisinde olmuşlar. Bugün de mesela kendi yaşadığım bir hadise, Kabe'nin avlusunda orada hakim olduğunu, Mekke'de hakim olduğunu söyleyen birisi parmağımda bir yüzük görüyor ve bu yüzüğün Hristiyan adeti olduğu, şirk olduğuna dair bana telkinlerde bulunuyor. Tabii konuyu yüzükle alakalı rivayetler okudum adama. Ondan sonra yüzüğün meşru olduğuna dair, sünnet olduğuna dair İbn-i Recep el-Hanbeli'nin Ahkamul Havatiminden, Beyhaki'nin El-Cami fil Hateminden, bu gibi eserlerden nakillerde bulundum. Nihai olarak o münazarayı, o muhavereyi anlatacak değilim burada. Nihai olarak bana söylediği son söz şu oldu, söyleyecek bir şeyi kalmayınca. Hâzâ kavlus sufiyyel habîsel kâfire dedi. Senin savunmuş olduğun söz kafir sufilerin görüşüdür, bu görüş dedi. İşte bu şekilde çok kolay bir biçimde bir hakimden bahsediyoruz. Yani kendince şer'i mahkemede hakimlik yapan birisinden bahsediyoruz. Karşısındaki bir Müslümanı hiçbir gerekçesi olmaksızın kafir olarak, müşrik olarak niteleyebilen isticalci, aceleci bir tavırdan bahsediyoruz. Yani bu bize hangi noktada özellikle ipucu veriyor? İşte emri bil maruf ve nehyanil münker metodu ve usulüyle alakalı, menheciyle alakalı bir ipucu veriyor. Yani böyle bir gılzat var, böyle bir kabalık var. Dolayısıyla bu konuyla alakalı da mezheplerine ait temel bir problemden bahsedebiliriz. Son olarak şöyle bir değerlendirme yapmamız mümkün. Yani e, tevhid inancı, kendilerince belirlemiş oldukları e, tevhid inancından, tevessül inkarcılığından, şefaat inkarcılığından, kabir ziyaretini, işte burada Muhammed bin Abdülvehhab'ın Kitab-ı Tevhidi var bende. Kitab-ı Tevhid'inde sayfa altmış dokuzda özellikle kabir ziyaretiyle işte Lat, Menat, Uzza'ya tapınmayı aynı başlık altında zikretmesi, aynı havzada değerlendirmesi, salih bir insanın kabrini ziyaret etmeyi aynı bağlamda değerlendirmesi şeklindeki inançlardan tutun, emri bil maruf metoduna varıncaya kadar tamamen istical ruhlu, aceleci ruhlu insanların bir araya gelmiş olduğu bir oluşumdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu oluşumdan ne çıkıyor ortaya diye soracak olursak, işte tekfir çıkıyor, Müslümanları bölmek çıkıyor, Müslümanları parçalamak çıkıyor. Karşısındaki bir insanı, bir Müslümanı kendince kıstasların ölçülerini belirlemiş olduğu akideye göre müşrik sayan, kafir sayan, ve bu sebeple de kanını, malını helal gören bir anlayıştan bahsediyoruz. Böylesine tehlikeli bir anlayış. Salim Behnisavi'nin El Hukmu ve Kadiyyetu Tekfiril Müslim diye bir eseri vardır. Onun başında da hemen anlatır. Tarihte Mısır'da bulunan bir hareket, ismini burada vermeyeyim. Bir hareket işte faaliyetlerinde biraz ivme kazanınca, yaygınlık kesbedince bunu hemen kullanmak istiyorlar bir takım mihraklar ve o hareketin içerisinden bazı cahil, şer'i ilimleri tahsil etmemiş, şer'i nasları anlayabilecek seviyede olmayan insanları seçiyorlar ve onları devşirmek suretiyle onlara böyle bir tekfircilik ruhu yüklüyorlar. Ve dolayısıyla onlar bu almış oldukları ruhla ve eğitimle gidiyorlar Mısır'da efendim bir yeri patlatıyorlar ve o hareketten de gözüktükleri için o hareketin başına bir nevi bela olmuş oluyorlar. Hareketin lideri ifade vermek zorunda kalıyor vesaire. Böyle hadiseler yaşanıyor. İşte bu ruhu, bu cehaleti, bu isticali, bu aceleciliği bugün de kullanıyorlar. Orta Doğu'da kullanıyorlar, farklı İslam ülkelerinde kullanıyorlar. Bir şey yaptırıyorlar bu gibi insanlara. Bunun üzerinden Müslümanlara saldırmaya bir bahane üretmiş oluyorlar. Ve bu şekilde İslam beldelerini tahrip ediyorlar. Ve ne gariptir ki yine İslam beldelerini savunma adı altında bu gibi insanları öne sürüyorlar. Karıştıran bunlar, mahalleyi yakan bunlar, mahalleyi söndürmeye çalışan bunlar. Çok garip bir manzarayla bugün karşı karşıyayız. Girdikleri yerde bugün arkadaşlarımızdan, orayla irtibatlı olan insanlardan dinliyoruz, görüyoruz. Girdikleri yerde sadece bölüyorlar. Sadece parçalıyorlar. Müslümanların heyecanını kırıyorlar. Çeçen cihadı da böyle oldu. Birçok noktadaki cihatlar işte böyle manipüle ederek hedefinden saptırıyorlar. Oradaki ruhu alıyorlar. Oradaki işte Müslümanların arasını bölüyorlar, parçalıyorlar. Sen kafirsin, sen müşriksin, şunu yapmak şirktir şeklinde bu sefer kafirlere karşı gösterilmesi gereken o mukavemet artık Müslümanın Müslümana göstermesi gereken bir tepki haline dönüşmüş oluyor. İşte bütün bunlar aslında şer'i nasları selefilik adı altında selefe tam bir muhalefet içerisinde anlamaktan kaynaklanıyor, neşet ediyor. İnşallah bundan sonraki derslerimizde de muhtelif konular üzerinde duracağız. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslima velhamdülillahi rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.